Şu arabanın nasıl özelleştirildiğine bakın. Altınla kaplanmış.
1330 arabası varmış.
Ülkenin en önemli sarayıyla başlıyoruz. Halk Sarayı'yla. Şam'da şehre tepeden bakan bir dağın tepesinde yer alıyor. Şu bahçeye bakın. İnsan bir an için kendini Endülüs'te gibi hissedebilir. Her yerde portakal ağacı var. İşte Şam. Yakın zamanda Şam'ı ziyaret eden heyetleri görmüşsünüzdür. İşte bu saraya geliyorlar. Halkın sarayı deniyor buraya. Dışarıdan nasıl göründüğüne bir baksan. İçerisi de böyle. Japonlar tarafından inşa edilmiş. Şartları değiştirene şükürler olsun. Bundan sadece bir ay önce devrik lider Beşar Esad bu kapılardan geçiyordu. Burada oturuyordu.
Burası Başkanlık Sarayı'nın garajı. Beşar Esad'ın özel garajı. Burası kardeşi Maher'in garajı. Beşar'ın ve kız kardeşinin garajı ise o tarafta. Burası aslında ailenin garajı. Sadece kendisine ait 1330 araba bulunuyor. Bu araçlar resmi kullanım için değil. Bazıları bunların başkanlık konvoylarında kullanılan araçlar olduğunu söyleyebilir. Ancak hayır, bu arabalar ne resmi konvoylarda ne de resmi konuklar için kullanıldı. Jaguarlar, Bugatti'ler, Ferrari'ler ve Camry'lerin yanı sıra 110 yıllık Rolls-Royce gibi ilk üretim araçlar da dahil olmak üzere 100 yaşın üzerinde antika arabalar var. Bunlar başkanlık arabaları ya da konvoylar için tasarlanmış arabalar değil. Bunlar kişisel kullanımı ve gösterişi için.
Şu arabanın nasıl özelleştirildiğine bakın. Altınla kaplanmış.
Nasıl aldı bunları? Halkın parasıyla, halka sadece kırıntıları bırakarak. Ben Tuğgeneral Fadi, Suriye'deki Genel Trafik Polis İdaresi Müdürüyüm.
Devrik Başkan'ın aracındayım. Şam tarzı esintileri var burada. Bu da onun için özel olarak tasarlanmış arabalarından biri. Bence bu araç dünyada türünün tek örneği. Altınla kaplanmış. Bu lüks araçlar konusunda uzmanlaşmış bir Rus şirketi tarafından üretilen BCC Vintage adlı modern bir klasik otomobil. Zırhlı. Burası Şam'daki saraylarından biri. İkinci gün eski başkanın misafirhanesini ziyaret ettik.